Ya hanginiz gerizekalı, hanginiz aptal, hanginiz doğru söylüyor söyleyin lan bana. Sofrada diyorsun ki yumurta yeme zararlı. Eski yumurta yok. Patatesler eski patates değil, hepsi ilaçlı. Soğan diyorsun eski ilaçlı. Salata hepsinde kimyasal ilaç var, zararlı. Ne bok yiyeceğim oğlum ben? Biber zararlı. Domates yeme. Herkes çıkıyor. Orijinal zeytinyağı diyorsun. Orijinal diye alıyorsun. Şerefsiz namussuz çıkıyor. Zeytinyağıya güvenemiyorsun. Çikolata güvenemiyorsun. Peynir nerede o eski peynir? Onu yeme. Al al sayıyorum sana. Bir domates, salatalık yeme. Bunu yeme, bunu yeme, bunu yeme. Zeytin yeme, şeker yeme, onu yeme. Ne içeceğim? Su mu içeceğim? Su da tehlikeli. Arıtma. İçmeyeceksin. Çeşme suyu. İçmeyeceksin. Ne bok yiyeceğiz oğlum? La bir söyleyin onu yiyelim lan. Eti yeme zararlı, onu yeme zararlı, onu yeme zararlı. Şu an bakın internette video çekenlerin %20, %30 bir bölümü tam bir gerizekalı mal. Herkes çıkmış. Efendim benim domatesim organik. Üstünde bir tane bir bok bulamazsın. Nereden güveneceğim? Soruyorum şimdi o organikçilere. Otosanayiye arabanı götürüp güvenebiliyor musun lan? Güvenemiyorum. Sana nasıl bir güveneceğim? Orijinal zeytinyağı dedin. Nasıl güveneceğim? Neyin orijinal? Oğlum eski arabaların kalitesi kalmadı. Eski çamaşır makinelerin kalitesi kalmadı. Yeni yapılan evlere bak, çatır çatır dökülüyor, kalite kalmadı. Şimdi hangi birinizinki kalite? Sokaktan geçen 500 kişiye sorayım. 500'ü de Mevlana Hazretleri. Hiç kimse yoğurdu meçkip bir demiyor. Biz ne bok yiyeceğiz? Yoğurt. O yoğurdu yemem. Buna buna. Lan ne yiyeceğiz oğlum bir söyleyin de yiyeyim lan. Yumurta. Çok gezen tavuk yumurtası sadece bende. Nereden bileyim? Yumurtayı alıyorsunuz, boka batırıyorsunuz tavuğun bokuna. Boklu yumurta ise iyidir. Meyvenin içine meyve yeme, onu yeme, onu ye. Ya bir söyleyin de ne yiyelim lan? Ülkede bakın dünya tarihinde bir doğru vardır, bir yanlış vardır lan. Size kalsa hepsi doğru lan. YouTube kanalıma bakın. 2200 tane video var. 2200 tane videomda bir tane yanlışımı, yalanımı bulun. Gerek mühendisi, gerek fabrika sahibi, gerek argesi, gerek aptalı, salağı, avukatı, savcısı, hakimi, her ne olursa olsun bir tane yanlışımı görün. Her şeyi takır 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 doğru doğru anlatıyorum. Siz bir dal maydanozu suya koyuyorsun, 2 gün sonra zayıflıyorsun. Sahtekar şerefsizsin işte. Ne lan bu, hemen balon mu iğneyi bastın erittin? Şunu yersen bu olur, bunu yersen bu olur. Oğlum yiyeceklerimizin